Kurmay, Kudret bir şey planlıyor, onu takip edeceğim.
Anladım. Dikkatli ol.
Eyvallah. Uzun zaman olmuştu. Harekete geçiyorum.
Anlaşıldı. İzlemedeyim.
Siz burada bekleyin.
Ethem Bey'in kesin emri var.
Size burada bekleyin dedim.
Tek başına nerelere gidiyorsun Kudret Bey?
Aradığınız adam. Ne oldu?
Çok yakında sonuca ulaşacağız.
Ya. Demek çok yakında sonuca ulaşacaksınız. Biz yıllardır o teşkilatın peşindeyiz. Sense iki günde sonuca ulaşacaksın, öyle mi? Bravo.
Bana inanmıyorsunuz.
Genellikle insanlar arzu ettikleri şeye kolayca inanırlar. Ama inanmak insanı aldatabilir. Bana sonucu göster Kudret.
Çok yakında.
Kendine o kadar haksızlık etme. Karşımızdaki teşkilat çok mahir. Ben bile yıllardan beri bir sonuca ulaşamadım.
Sizi şaşırtmayı çok isterim.
Ben de şaşırmayı. Yarın Kuzey Irak'ta müttefiklerimizle çok önemli bir anlaşma imzalayacağız. Kuzey Musul ve Kerkük sahasında petrol arama imtiyazı için.
Türkiye bu konuda sessiz kalmayacaktır.
Bir oldu bittiye gelecek Kudret. Ayrıca bu anlaşmanın uluslararası bir hükmü yok şimdilik. İlk önce imzayı attıralım, gerisi kolay. Yalnız bu anlaşma gizlilik içinde yapılmalı.
Elbette. Bir anlamda Türkiye'nin başının beladan kurtulmaması gerekiyor. Bir kaos ortamı yaratılmalı ki dikkatler başka yöne çekilsin. Öyle değil mi?
Aynı.
Hı hı. Ben de böyle bir girişimde bulunabileceğimizi biliyordum. Hazırlıklarımı ona göre yaptım.
Güzel. İçimizde hala bir hain var. Senin şirkette mi, bizim örgütte mi bilemiyorum. Çok darbe yemeye başladık. Bütün planlarımız açığa çıkmaya başladı. Hamit, tanıyorsun değil mi? En güvendiğim adamlardan biridir. yirmi yıldır yanımda çalışıyor. Öyle değil mi Hamit?
Evet efendim.
Bu kartı adresteki adama ver. O kadar.
Anladım efendim.
Sen. Buradayım.
Kurmay. Kudret'in bindiği arabadan biri indi. Araba devam ediyor. Ne yapayım?
Kudret'i takip et.
Araçtan inen kişi önemli olabilir.
Bildiğimiz hedefi takip et.
Bence Kudret adamı bir şey için görevlendirdi. Ben adamı takip edeceğim.
Sana Kudret'te kal dedim. Bilmediğimiz hedefin peşinden gitmeyeceksin.
Bu planımızı sen, ben, Hamit bir de tuttuğumuz adam biliyor. Öyle değil mi?
Dört kişi saydım Kudret. Üç kişi biliyor olacak.